Karadır Karadeniz. Poyraz'da simsiyah olur. Kıyıları döver lodosta. Baharda dupdurudur. Önüne geçilmez kudretinin. Baş edemezsiniz. Kafa tutamazsınız. Bereketlidir. Palamut, midye, istavrit, mezgit, hamsi, daha ne ararsınız? Boldur salyangozu. Beyaz kum midyesi verir. Doğanyurt. Batı Karadeniz sahilinde Kastamonu iline bağlı, küçük, şirin, doğanın bahşettiği tüm güzelliklere sahip bir cennet köşe.
İlçenin ilk yerleşim yerinin ilçe merkezinin Karadeniz'den yüz elli metre yükseklikteki Asartepe mevkiinde bulunan kale çevresinde olduğu bilinmektedir. Milattan önce dördüncü yüzyılda Pontuslar tarafından kurulduğu sanılmaktadır. Bu dönemde Gereas adıyla anılan Meset'in eski yerleşim yeri şimdi temelleri kalan kaleydi. bin dört yüz altmış birde Osmanlı İmparatorluğu'na katılmadan Çobanoğulları ve Candaroğullarınca yönetildi. Osmanlılar zamanında Hoş Alay Köyü olarak Kastamonu'ya bağlı bir kadılık iken bin sekiz yüz kırk altı yılında Cide ilçesine bağlı bir bucak oldu. Tam bu yıl, yani bin sekiz yüz kırk altıda Jandarma Teşkilatı'nın kurulması ile denizden gelebilecek saldırılara karşı karakol oluşturuldu. bin dokuz yüz yirmi üç yılında İnebolu ilçesine bağlandı. Hoşalay olan adı Meset olarak değiştirilip bin dokuz yüz altmış iki yılında çıkarılan bir yasa ile Doğanyurt oldu. bin dokuz yüz doksan yılında bucak teşkilatlarının kaldırılması ile ilçe olmuş, bir Eylül bin dokuz yüz doksanda belediye teşkilatı kurularak faaliyete başlamıştır. Osmanlı döneminde Meset Çayı Vadisi, Uludüz mahallesinde kurulan Doğanyurt, bin dokuz yüz yetmiş yılında İnebolu-Cide yolunun açılması ile bugünkü Yalı mevkiine taşınmıştır. Doğanyurt, doğusunda Cide, batıda İnebolu ve güneyinde ise Küre, Şenpazar ve Azdavay ilçeleri ile komşu olup yirmi altı köye sahiptir.
İlçe merkez nüfusu bin dört yüz yetmiş beş olup köylerde sekiz bin iki yüz on bir kişiyle toplam dokuz bin altı yüz seksen altı nüfusa ev sahipliği yapmaktadır. Dağlık, ormanlık ve engebeli bir arazi yapısına sahiptir. Meset ve Kayran çayları ilçenin en önemli akarsularıdır. Tarım dışı alanlar zengin bir bitki örtüsüne sahip olup kayın, meşe, ıhlamur, kızılcık, akasya ağaçları ile fidanlıklar, orman gülü ve çiçekli çiçeksiz makilerden oluşmaktadır. Sahil boyunca dağlık ve engebeli olan Doğanyurt'un kışları yağmurlu, yazları ise sıcak ve kurak geçmektedir. Kışın eksi beş dereceye düşen sıcaklık, yazın otuz dereceye çıkmaktadır. Ormanlar karaçam, sarıçam, göknar, kayın, meşe